O gün Türkiye'de hava farklıydı. Sabah saatlerinden itibaren televizyon kanallarında, radyolarda, sosyal medyada tek bir isim dönüp duruyordu. Arda Güler. Henüz genç ama sahada adeta bir usta gibi oynayan, kendine güveniyle herkesi etkileyen bu çocuk yine ülkenin umudu olmuştu. Maçın başlamasına saatler kala sosyal medya Arda ilk 11'de mi tartışmalarıyla kaynıyordu. Kimileri baskıyı kaldırır, çocuk bu maçta tarih yazar derken kimileri temkinliydi. Bu kadar önemli bir maçta genç oyuncuya bu yük fazla. Ama Arda dışarıdan gelen hiçbir sese kulak asmıyor, sadece kendi oyununa odaklanıyordu. Stadyum kapıları açıldığında tribünler anında dolmaya başladı. Türk bayrakları dalgalanıyor, tezahüratlar yükseliyordu. Atmosfer o kadar yoğundu ki insanın tüyleri diken diken oluyordu. Evlerinde maçı bekleyen milyonlarca kişi de en az tribündekiler kadar heyecanlıydı. O akşam televizyon karşısında, kafelerde, kahvehanelerde herkes tek bir şey görmek istiyordu. Arda'nın o sihirli ayağından çıkacak bir gol. Maç başladığında top daha çok rakibin kontrolündeydi. İlk yarı boyunca sert mücadeleler, kaçan pozisyonlar, hakemin kararlarına itirazlar. Derken ikinci yarıya bir birlik skorla girildi. Dakikalar ilerledikçe tansiyon yükseliyordu. Tam 72. dakikada orta sahada top Arda'nın önünde kaldı. O an sanki zaman yavaşladı. Topu ayağına aldı, rakibine hafif bir vücut çalımı attı. Karşısındaki savunmacı bir anlık tereddüt yaşadı. Arda bunu fırsata çevirdi, hızlandı, ceza sahasına yaklaştı. Tribünlerde binlerce kişi nefesini tutmuştu. Arda ceza yayına geldiğinde sol ayağını hazırladı ve tüm gücüyle vurdu. Top adeta rüzgarı yararak kaleye doğru süzüldü. Bir anda fileler sallandı. Gol! Stadyumda kulakları sağır eden bir uğultu koptu. Tribünler adeta patladı. İnsanlar birbirine sarıldı, bayraklar havada dalgalandı. Evlerinde izleyenler ayağa fırladı, kimisi sevinç çığlıkları attı, kimisi gözyaşlarını tutamadı. Gol sonrası Arda kollarını iki yana açarak tribünlere döndü. O bakışta gurur, mutluluk ve biraz da ben buradayım mesajı vardı. Takım arkadaşları koşup ona sarıldı. Teknik direktör kenardan gülümseyerek alkışladı. O an sadece skor değişmedi. Milyonların kalbinde umut yeniden yeşerdi. Sosyal medya o anda patlama yaşadı. Twitter'da işte karakter budur, o bizim çocuk ve Türk futbolunun geleceği başlıkları trend oldu. Yurt dışındaki gurbetçiler bile saat farkını aldırmadan video ve fotoğrafları paylaşıyor, Arda ile gurur duyuyoruz yazıyordu. Maç sonrası röportajda Arda her zamanki gibi alçak gönüllüydü.
Gol attım ama önemli olan takımın kazanmasıydı. Sahada elimden geleni yaptım. Ama herkes biliyordu ki o gol sadece bir galibiyet getirmemişti. O gol milyonların kalbine bir kez daha "biz yaparız" duygusunu yerleştirmişti. Ve en önemlisi Arda bunu ne şov yaparak ne de abartılı kutlamalarla yapmıştı. Sadece sakin, çalışkan ve kararlı bir şekilde o gün bir futbolcunun nasıl bir milletin gururu olabileceğini hepimiz gördük. Arda'nın attığı gol sadece bir maç anısı olarak kalmayacak. Yıllar sonra bile hatırlandığında o heyecanı, o gururu yeniden hissettirecek.